Sana ben harfleri söyleyeceğim A, B, C sırayla. Aklına gelen ilk Fenerbahçe'de oynamış futbolcuyu söyleyeceksin bu harflerle. İlk olarak A ile başlayalım. A deyince aklına hangi futbolcu geliyor?
Alex geliyor. B pas. CanerErkin Ç pas. Bilmiyorum. David de Souza. Ederson vardı galiba. F pas. G Gökhan Gönül. Hastaneye kaldırım var. Evet. I'da yok herhalde ya, var mı? Pas. Pas. İsmail var. İsmail Yüksek. J. Jailson. K. Kerem Aktürk.
Doğru.
L aklıma gelmiyor. Pas. <laughs> Mert Hakan demiş.
Olur olur. <laughs> Doğru.
N. Ne var evet. O aklıma gelmiyor. Pas. Ö de gelmiyor. P. Pierre Van Hooijdonk var. Roberto Carlos.
Doğru.
S. Salih Uçan var.
Ş.
Pas. T. Tolga Arslan. Uğur Boral.
Bora.
Ü'de aklıma gelmiyor. V. Vederson.
Y.
Pas gelmiyor aklıma. Z'de var mıydı ya? Zanka o zaman.
Eyvallah, çok teşekkürler.